Merhaba arkadaşlar. Harika modelleri sizlere sunmaya devam ediyorum. Videoda anlatımını sunacağım modele bayılacaksınız. Gerçekten hayatınızı kolaylaştıracak bir model. Bir ürün ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, beğen tuşuna basarak videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, yani nokta da olsa arkadaşlar yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar bugün yapılışını sunacağım modelim bir kartlık. Kredi kartlarımızı, kimliğimizi koyabileceğimiz küçük bir kartlık arkadaşlar. Ayı figürlü olacak bu. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Çok kullanışlı bir kartlık. Evet arkadaşlar, e, kartlıkta kullanacağım iplerim bu şekilde örgü ipleri arkadaşlar. Siz dilediğiniz e, ipliği kullanabilirsiniz. Bunlar amigurumi, toka yapımında kullandığım amigurumi ipliklerim. Bu şekilde arkadaşlar iki buçuk numara tığ kullanacağım. Bir de arkadaşlar bu şekilde altı milimlik yarım inci boncuk kullanacağız. Bunları internette kolaylıkla bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekeceğiz. Zincirimiz kartın boyutunda olması gerekiyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şöyle arkadaşlar kartımı boyutuna ölçüyorum. yirmi beş yeterli arkadaşlar. Siz de kartınıza göre ölçün. O şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi yirmi dördüncü zincire giriyorum. Bakın ipi üstten alıyorum. Sık iğne yaptım. bir. Bu şekilde arkadaşlar sık iğne yapalım zincirin üzerine. Devam edelim.
Arkadaşlar son zincire kadar yaptım sık iğnemi. Şimdi aynı yuvayı arkadaşlar, aynı zincire yine bir sık iğne yapıyorum. Diğer zincire geçiyorum. Şimdi de arkadaşlar zincirin diğer tarafına aynı şekilde sık iğnelerin karşısına gelecek şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Arkadaşlar son sık iğneye kadar yaptım. Şimdi ilk sık iğneye bir kaydırma yapacağım. İkinci sırama geçeceğim. Bir zincir çektim. Yine aynı yuvayı arkadaşlar ve bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne. Devam edelim arkadaşlar bu şekilde yine. Arkadaşlar şöyle dönelim. Sıranın başlangıcına kadar örelim. Gelelim. Sıramın sonuna kadar geldim. Arkadaşlar şu sıra sonunda Bir tane kalacak orada. Bakın şurada bir tane kalıyor. Ben atlıyorum. Diğer sırama geçiyorum hemen. Eğer bunu da örerseniz artırma yapmış olursunuz arkadaşlar. Ee, şekli bozulur örgümüzün. Bir tanesini atlıyorum. Hemen diğer sırama geçmek için kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim. Yine aynı yuvaya sık iğne yaptım. Bir sonrakine geçtim. Sık iğne yaptım. Bir sonrakine sık iğne. Arkadaşlar bundan sonra kartın boyutuna kadar bu şekilde sık iğne yapalım arkadaşlar. Arttırma ya da eksiltme yapmayacağız. Düz bir şekilde öreceğiz. Bunu tamamlayalım arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Sırasını arkadaşlar kaç sıra yapacağımı daha sonra söyleyeceğim. Kartın boyutuna uygun şekilde öreceğim. Bu şekilde tamamladım. Şimdi şöyle sayalım sırasını birlikte. Şuradan başlangıç noktam arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz sıra e, toplamda ördüm arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Şöyle bir kartım var. Şunun içine hemen yerleştiriyorum. Bu şekilde bakın. Karttan bir iki sıra fazla örmüşüm arkadaşlar. Bu şekilde tamamladım. Amigurumi ipliğiyle iki buçuk numara tığla arkadaşlar on sekiz sıra ördüm. Şimdi devam edelim. Bir de buna kapak yapacağız arkadaşlar. Yarısına kadar arkadaşlar, yarısına kadar tekrar örüyorum. Bakın hemen dibindeki dibindeki sık iğneye batıyorum. Yarısına kadar arkadaşlar yine aynı şekilde sık iğneleri ipi üstten alarak yapıyoruz.
Şöyle yarısına kadar geldim arkadaşlar. Bu şekilde ördüm. Şimdi bir tane atlıyorum arkadaşlar. İkincisine sık iğne yapıyorum. Yine aynı şekilde üstten alıyorum ipimi. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Sıra sonunda iki tane sık iğnem kaldı. Bir tane aldım birinden arkadaşlar. Diğerine geçiyorum. Şimdi üçünü birlikte çekiyorum. Dönüyorum. Bir zincir çektim. Bir tanesini bırakıyorum arkadaşlar. İkincisine sık iğne yaptım. Bu şekilde arkadaşlar bir başta bir de sonda eksilterek sekiz tane sık iğne kalıncaya kadar öreceğiz. Bir kere daha göstereyim. Sonunda nasıl yaptığımı. Sona geldim. iki tane sık iğne kaldı. Bir tane aldım. Diğerinden de bir tane ilmek geçiriyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Bir zincir çektim, döndüm. Bir tanesini atlıyorum, ikincisine. Arkadaşlar bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnem kaldı. Şimdi yine bir tanesini atlıyorum. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir tanesini atlıyorum. Pardon, bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü sık iğne yaptım. İkisini de arkadaşlar bu şekilde eksiltme yapıyorum yine.
Şimdi döndüm. Bir zincir çekiyorum. Yine bir tanesini atlıyorum. İkincisine sık iğne yaptım. Zincirin içine de iki tane sık iğne yapıyorum. Ve arkadaşlar şurada iki tane sık iğnemiz vardı. Onları da yine eksiltme yaparak bir tane sık iğne yapmış oldum. Döndüm. Bir tanesini atlıyorum. Bir tane zincir çektim. Atlıyorum. Ve son olarak arkadaşlar yine bir eksiltme yapacağım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Buraya kadar bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Sarı ipliğimi aldım. Bir sihirli halka oluşturuyorum. Bir zincirle sabitledim, bir zincir daha çektim. altı tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. İkinci sıraya geçiyorum. Burada arkadaşlar çift batacağım her bir yuvaya. on iki tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Üçüncü sıraya geçiyorum. Bir tek bir çift yapacağım arkadaşlar. üç. Bir sonrakine geçiyorum. Şunu da öreceğim şöyle. dört tek yaptım. beş ve altı çift arkadaşlar. beş, altı, yedi tek, sekiz ve dokuz çift, on tek, on bir, on iki çift, on üç tek, on dört ve on beş çift, on altı, on yedi ve on sekiz çift. Ve arkadaşlar şuradan bir tane atlıyorum, ikincisine kaydırma yapıyorum, ipimi kesiyorum. Aynından bir tane daha yapacağım. Sihirli halkamı oluşturdum. altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İkinci sıraya geçiyorum. Her bir yuvaya çift batacağım. Sıra sonunda on iki tane sık iğnem olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Arkadaşlar şu ipliği de alttan öreceğim şimdi. Daha önceden örecektim aslında ama öyle kaldı. Şimdi üçüncü sırama geçiyorum. Bir tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Sıra sonu on sekiz tane sık iğnem olacak. Bir tek yaptık. iki ve üç çift. dört tek, beş ve altı çift, yedi tek, sekiz, dokuz çift, on tek, on bir, on iki çift, on üç tek, on dört, on beş çift, on altı tek, on yedi ve on sekiz çift. Şuradan arkadaşlar bir tane atlıyorum, ikincisini kaydırma yapıyorum, İpimi kesiyorum. Şimdi kahverengi ipliğimi aldım. Şuradan giriyorum arkadaşlar. Şu ipleri de öreceğim içeriden. Aynı yuvaya sık iğnemi yapıyorum.
Bir sonrakine sık iğne. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramı sık iğne yaparak tamamlayacağım. Her bir yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. on sekiz tane sık iğne yapacağım yani arkadaşlar. Bunlar kulakları, ayıcığın kulakları arkadaşlar. Kaydımı yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Diğerini de arkadaşlar yapalım. Yine aynı yuvaya bitiş yerine arkadaşlar. İpimi sabitliyorum. Zincirle sabitledim. Bir zincir daha çektim ve aynı yuvaya sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine, bir sonrakine. Kulaklarımızı da bu şekilde tamamladık. Bir de ağzı var arkadaşlar. Ağzını da yaptık mı yapıştırma işlemine geçeceğiz. Şuraya kaydımı yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Son olarak da arkadaşlar ağzını yapalım. Bir sihirli halka oluşturdum. Bir zincirle sabitledim. Bir zincir daha çektim ve altı tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. İkinci sırama geçiyorum. Bir tane sık iğne yaptım. İkinci sık iğne yapıyorum. Her bir yuvaya çift batacağız arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz arkadaşlar. bir tek, iki ve üç çift, dört tek, beş ve altı çift, bir, yedi tek, sekiz ve dokuz çift, on tek, on bir ve on iki çift. Arkadaşlar bir tek bir çift yapıyoruz. on dört ve on beş, on altı, on yedi, yine aynı yuvaya on sekiz. Şimdi bir tane atlıyorum. İkincisine kaydırma yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Arkadaşlar buraya şöyle bir düğme diktim. İstediğiniz renkte dikebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde yaptım. Şimdi bunu çeviriyorum. Buraya arkadaşlar yüzünü yapacağız. Ağzını arkadaşlar bu şekilde beş milimlik bir yarım inci boncuk yapıştırdım. Şimdi bunu bir şöyle siyah iplikle de arkadaşlar şöyle gireceğim. Girdim. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Ağzında arkadaşlar şöyle hemen alt tarafa bakın. Alttan iki sıra kadar kaldı. Şöyle bir tanesini de şuraya. Arkadaşlar bu şekilde tamamladık. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Kulaklarını yarıya kadar yapıştırdık. Şimdi devam ediyorum. Şurada arkadaşlar şöyle bakın şuradan içeriden bu şekilde Bir zincir çekeceğim buradan. Dilerseniz anahtarlarınızı takarsınız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz kadar yeterli diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha çekeyim arkadaşlar. Bu arada tığımı değiştirmişim farkında olmadan. Diğer tığla yapsaydım yeterli olurdu o sayıda. Yeter arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. Şimdi kartlarımızı koyalım. Açıyorum. Şöyle arkadaşlar kartları koyuyorum. Bu şekilde bir kağıt para, bozuk paralar. Bakın bayağı bir bozuk para da aldı ve halen daha boşlukta var. Şöyle yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya da anahtarımı takayım. Evet, buraya da anahtarımı taktım. Arkadaşlar bu şekilde tamamlamış olduk. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.